Değiştirdin.
Sen bana nasıl Şakir dersin lan kelek?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim? Şakir.
Şakir abi, dayı, ağa diyeceksin.
O günler bitti Şakir.
Ne demek bitti?
Bayağı bitti demek. İkimizin de minibüsü var. Kardeşinim artık Şakir.
Vay anam benim. Kardeşim Abbas'a bak be. Ne çabuk bitirim oldun be anam.
Aylık taksitler kırk bin, elli bin. Nazlım hepsi senin için. İstersen öbür ayı da verem. Para çok. Ama boş ver yahu. Burada fakir fukaranın yanında ayıp oluyor. Sen al bunları. Ocak ayının paraları. Bunu ver. Görmemiş gibi bakıyorlar ya. Ah, Ocak ayının taksidi bitti. Lan oğlum sana söz. Nisan sonuna kadar yarı paranı çıkaracağım sen. Güzel minibüsüm.
Çiçeğine tükürdüm.
Aksaray, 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 hadi Aksaray,
Aksaray, Aksaray, Aksaray, Aksaray,
Çekil lan sen.
Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Hadi Aksaray, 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 Aksaray lan, Aksaray, Aksaray, hadi
Aksaray, Aksaray. Aksaray ulan. Aksaray, Aksaray. Gelsene abla. Aksaray, Aksaray. Yürü.
Şakir abi yanlış sıraya girdin.
Aksaray, Aksaray,
Sıra Abbas'ın, tamam mı?
Hadi lan,
Ne vuruyorsun abi ya?
Aksaray,
Ne vuruyorsun be?
yürü.
Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray!
Aksaray, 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 Hadi Aksaray!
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 Aksaray! Hadi Aksaray, Aksaray!
Aksaray! Hakiki Aksaray burada.
Evet, Aksaray'ın kralı burada.
Aksaray!
Aksaray'ın kralı anam.
Gel anam gel.
Aksaray. Hadi anam, Aksaray yolları dar dar. Bana bakma benim yarim var.
Aksaray Aksaray. Al bakayım şu kenardakini. Vah, ulan Abbas'ın minibüsü. Vay ulan vay. Kaptı ulan ördeği. Puh! Ulan senin gibi çiçeğin. Eh, araba olsa bari. Boşa çiziyoruz. Ne lan bu? Ford. Biz Renault'cuyuz oğlum. Bu ne?
Lan oğlum bir günde bir gıcıklık yapma.
Bu hatta ikimizden biri fazla. Nazlı'dan da uzak dur.
Yok, bir dakika. Ferdi Tayfur sev, se, seviyorsun mu?
Seviyorum.
Taksim film artı sinema yani oynatıyorlar. Beraber şey yapak mı? Gidek mi? Nazlı. Ne oldu şimdi? Geliyorsun mu?
Evet, yarın.
Gel gel seni bir öpeyim.
Oynamam arkadaş.
Şakir abi seni de öpeyim.
Her seferinde böyle zor.
Niye öptün lan? Su getirin, yüzümü yıkayacağım.
Selamun aleyküm abiler. Her